Sevgili öğrencimiz merhaba. Göndermiş olduğun sorunun çözümü şöyle olacak. Bir canlının oluşturabileceği gamet çeşidi iki üzeri n formülüyle bulunmaktadır. N burada heterozigot karakter sayısı veya canlının hibritlik derecesi olarak ifade edilir. Şimdi bizim sorumuza gelecek olursak genlerin bağımsız olduğunu düşünelim. Bağlı olmadığı durumda büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük D küçük D ve küçük E küçük E canlısında üç farklı karakter heterozigottur. Dolayısıyla formülde yerine koyacak olursak iki üzeri n eşittir iki üzeri üç, o da eşittir sekiz çeşit gamet oluşurdu. Ancak genler bağlı olduğu ve crossing over'ın görülmediği durumlarda çözüm şöyle yapılır. Bağlı olan genler bir heterozigot çifti olarak kabul edilir. Dolayısıyla A D bağlı olduğu için onu bir çift olarak kabul ediyoruz. Büyük B küçük B de ikinci heterozigot çiftimiz. Dolayısıyla formülde yerine yerleştirdiğimizde iki üzeri n eşittir iki üzeri iki. Oradan da dört çeşit gamet oluşmaktadır. Evet, herkese iyi seneler diliyorum.